Akvarist Uğur kanalından herkese mutlu hobiler, iyi hafta sonları diliyorum. Sizlere şöyle göstereyim bitkili akvaryumlarımızın son durumunu. Monte Carlo'larımızı dikmiştik. Biliyorsunuz ortaya dekor yapmıştık yan taraftan. Bunların gelişimini size gün gün göstereceğim. Bugün günlerden pazar. Her gün yavaş yavaş gelişimlerini göstereceğim size iki günde bir. Zeminde bitkiler yavaş yavaş oturmaya başladı. Şöyle balıklarımızı da göstereyim. Balıklarımızın da formları yerinde. Birkaç tane balığımızı eledik. Bir arkadaşımıza verdik. Şöyle bitkilerimiz yavaş yavaş yayılmaya başladılar tabana. Arkadaki rotola türü bitkimiz var. Kırmızı. Bu da büyüyor. Bu şekilde ilerleyen zamanlarda bu kısımlara da şöyle güzel bitkiler gelecek. Bugün akvaryumda bir dip çekimi yaptım. Temizliği yaptım. Şöyle filtrelerimizi göstereyim. Filtrelerimiz bu şekilde çalışıyor. Temizliklerini yaptım. Bu arada olmazsa olmaz olacak tabii ki. Taşlarımız yosun tutmaya başladı. Şöyle göstereyim ufaktan. Olacak bunlar. Zamanla bunları çözeceğiz. Bu arada gübremelerini de verdim. Günlük gübrelerini veriyorum. Farklı farklı şekilde. Bununla ilgili size bilgi de vereceğim. Şöyle göstereyim. Bitkilerimizin gerçekten formları çok güzel oldu. Yavaş yavaş da yukarıdan aşağıya doğru bakın. Kavuşuyorlar birbirlerine. Şöyle yayılımlar başladı. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle. Videomuz böyle olsun. Bitkilerimizin gelişimini bir dahaki videomuzda göstereceğim tekrar. Yavaş yavaş oluyor. Bugün günlerden pazar. Böyle sizlere ara ara videolar çekeceğim. Bakın bitkilerimizin formlarına yayılıyorlar. Yayılmaya başladılar. Şöyle söyleyeyim. Gübreleme yaparken bir çizelge oluşturduk. Bu çizelgeyi de Fındık Pet Shop sayesinde yaptık. Bütün gübreleri aynı anda aynı gün veremiyorsun. Ya da haftada 2 gün 3 gün diye bir şey yok. Sıralama yaptık. Onun çizelgelerini de göstereceğim size. Düzenli bir şekilde gübrelemelerini yapacağız. Şöyle göstereyim. Balıklarımızın formları da güzel bu arada. Sıkıntı yok. Dediğim gibi arkadaşlar, Kanalıma yeni katılan arkadaşlar var, hobidaşlar var. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, yakın zamanda burada balık değişikliği yapabilirim. Önerilerinizi de alabilirim. Dediğim gibi kanalıma beğenip abone olursanız çok çok sevinirim. Şöyle bir düşüncem var. Lepistes balıkları biliyorsunuz malum, ortası değil de su üstü yüzen balıklar. Herhangi bir sıkıntı yok, kımıl kımıllar. Yani şu anda bile yem atsam yeme gelecekler. Renkleri de güzel, sıkıntı yok ama şöyle yaklaştırayım. Gerçekten balıklarımız canlı, sağlıklı. Keyifleri de yerinde. Düşüncemiz buraya yine aynı şekilde ortada gezmesi için böyle bir renk katsın diye akvaryuma sürü balıkları düşünüyorum. Ne bileyim, kırmızı burun tetra, ember tetra, neon tetra, rasbora türü bu balıklar düşünüyorum. Çok da fazla almayacağım. Sadece görsellik bakımından. Yani güzellik katsın diye buraya düşünüyorum. Bu konuyla ilgili önerileri olan varsa olur ya da olmaz, yakışır ya da yakışmaz gibi bir düşünceleri olan varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu arada kanalıma beğenip abone olursanız, yorum atarsanız çok sevinirim. Bizler için ufak bir yorum bile bizlere mutluluk veriyor. Dediğim gibi arkadaşlar, ben videoyu izledim, çok güzel falan, hani oluyor eyvallah tamam da bir yorum atsanız o da bizim için çok değerli oluyor arkadaşlar. Yani mutluluk duyuyoruz yani. Dediğim gibi arkadaşlar, bunların yanında da dediğim gibi Rasbora'dır, Ember Tetra türü balıklar olduğunu söylüyorlar ama biliyorsunuz malum benim bir standartım var, yani tarzım var. Tek tür bakma taraftarıyım. Çünkü bu balıklara da yazık. Nasıl bir balık olduklarını, bunlarla uyumlu olup olmadıklarını araştırıyorum. Olur mu olmaz mı onu da bilmiyorum ama bunlara da kıyamıyorum. Bunlar da çok güzeller. Gerçekten şöyle bakarsanız renkleri falan muhteşem. Hatta sizlere şunu tepeden gösterebilirsem renkler falan mükemmel. Canlı balıklar yani. Yani bunlara da kıyamıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, bir tür değişikliğine gidebiliriz. Bunu isteyen arkadaşlar da var sağ olsun. Burada gördüğünüz üzere balıklarımız bu şekilde. Herhangi bir sıkıntı yok balıklarımızda. Yeme de gidiyorlar maşallah. Arkadaşlar kanalıma beğenip abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepinize mutlu akşamlar diliyorum. İyi hobiler diliyorum. Görüşürüz.